Memur Sen Konfederasyonu tarafından
Eğitim Bilsen İskenderun Şube Başkanı Mehmet Altay, Türkiye genelinde olduğu gibi İskenderun'da da tüm okullarda kılık kıyafette serbestliğin başladığını söyledi.
sivil itaatsizlik eylemi on sekiz Mart itibarıyla İskenderun'da da başlamıştır.
Kamuda çalışanlar için kılık kıyafet özgürlüğü, diğer bir ismiyle sivil itaatsizlik eyleminin on sekiz Mart itibariyle İskenderun'da da başladığını belirten Eğitim Bilsen İskenderun Şube Başkanı Mehmet Altay, bu eylemin bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın bir ürünü olan kılık kıyafet yönetmeliği değişinceye kadar devam edeceğini kaydetti.
bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın bir ürünü olan kılık kıyafet yönetmeliği değişinceye kadar devam edecektir.
Eğitim Bilsen üyelerinin sivil itaatsizlik eylemine büyük destek verdiğini de dile getiren Eğitim Bilsen İskenderun Şube Başkanı Mehmet Altay, gerçekleştirdiğimiz bu eylemle amacımız kılık kıyafette serbestliktir. Okul yöneticilerinin bu konuda herhangi bir tutanak tutmaları durumunda sendika genel merkezimiz tarafından hazırlanan savunma metinleri üyelerimize ivedilikle ulaştırılacaktır dedi.
Tutanak tutmaları halinde bizi bilgilendirdikleri takdirde sendika genel merkezimiz tarafından hazırlanan savunma metinleri yine üyelerimize ivedilikle ulaştırılacaktır.